Evet, yeni evimin ilk kahveleri. Kardeşimle birlikte.
Mükemmel.
Yardıma geldi kardeşim sağ olsun. Topladılar bayağı. Şimdi bir kahve keyfi yapılacak. Kongre meydanına karşı kahve keyfi.
Neşe, sodalarımızı getirir misin canım?
Getiriyorum. Getiriyorum sodalarımızı. Getiriyorum.
Ben burada oturacağım. Geçin siz. Herkesin kahvesi yetiyor.
Anne kahveni al.
Ha, bana yetiyor mi?
Ayşe içmiyor.
He.
Apo tutmaz.
Ayşe al oturak sen de kendine.
He?
Al oturak annem oraya otur. Torunlarım uyudu. Buğulemim, yamacım. Bayağı bir toplandı mutfak. Oh, ben burada içeyim kahvemi. Buğulemime poğaça besledim burada. Kahve de güzel olmuş yalnız. Eşyalar da gitti mi badanaya başlayacağız. Oğlum kamyon tutacak. Eşyaları götürecekler. Ondan sonra badanaya başlarız. Bakalım rengi bu sefer gri renk. Çocuklar diyor gri yapacakmışlar annesine. Salonum burada. Öteki salonumdan büyük. Yalnız burayı şey yapacağız. Mutfak masası sığmıyor ufak. Buraya masamı koyacağım, yemek masamı. Buraya da koltuklarımı. Oturma grubumu. Arkadaki iki odayı da yatak odası yapacağım.
Aman ne var? Sakin.
Arka bu. Heh. Söyle.
Benim telefon nerede?
Bilmiyorum ki. Kimin?
Annemin şey.
Bilmiyorum kızım.
Al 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 topladım da canım.
Yok telefon. Çantanda mıydı?
Burada balkona akşamüstü çıkacağız. Ya sabah serinde çıkacağız. Güneşe karşı.
Bizim bu işler en az 10 gün gider. Bu badana. Benim ev toplanacak. Çok işimiz var, çok. Durmak yok artık. Bayağı bir toplamışlar, bir bakalım. Ben burada çocuklara bakarken onlar topladılar canlarım benim. Evet, dolapların içi boşaldı. O aygaz oradan kalkacak. Badana olacak. Kapılar boyanacak, camlar boyanacak. Şöyle. Kızım korkmaya başladı dağınıklıktan. Bir de benim ev dağılacak. Allah'ım Allah'ım. Burayı da boşalttılar. Buradakilerini de dolabın içi boşaldı. Bunlar hep gidecek buradan. İki oda yatak odası olacak. Kapılar boyanacak. Bu yatak gidecek. Altı eşyalar boşalacak şimdi.
Biz arabayla geldik. Otoparka.
Salonum bayağı büyük yalnız. Tam benlik. Ferah ferah oturacağım. Camlar da alçak. Cam boyunda oturduğun zaman tüm manzarayı seyredeceğim. Balkona çıkmasak daha iyi.
İş dönüşü uğra dediğinde anneme bana sanki çok ters oldu.
He?
İş dönüşü bana uğrarsın da buldun diyor. Şimdi çok ters oldu.
Ha. Niye seni takip etmiyor mu?
Tatlı.
Bir 10-15 gün çok rahat gider bize bu işler.
Oraya dönüş var sonra. <laughs>
Badanası, onusu, bosu, kapıları.
Dönüşe de gideceksin geleceksin.
Ben gideceğim tabii buradan bineceğim. Arkadan bineceğim.
Terminalin oradan ineceksin aynı eve.
Ha, terminalden yürüyecek.
Şeyde pazar yerinde.
O minibüs gidene kadar ben buradan 10 kere giderim eve.
E o zaman sen de ne evinden gelirsin ne yolundan gelirsin. Uğraşma.
Ya iyi dedim teyze. Bak tam olarak teyze 1 yıldır hepsini başlıyor.
Ha, biliyorum zaten ben.
Allah'ın sevdiği kuluymuşum yalnız.
Yaşlandıkça durmuyor biliyoruz.
Bak. Deve çıkmış bak. Yükünü de almış taşınıyormuş da bak. Kesinleşti. Bak hiç daha kapamadan deve.
Seyhan arıyor diyor hasta mısın diyor.
Bak.
İyiyim diyor. Şimdi yarın geleceğim diyor.
Bildiğin deve yükünle.
O sen fotoğrafı çektin mi şey fotoğrafını sahibinin?
Bulamayacağım diye artık karartmıştım kendimi.
Hı? Polisler oraya o zaman.
Abi seninki 7 milyon yok.
Baktın mı?
Hem de en güzel yerden bulduk. Burgaz'ın tam orta
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım?
Dilber'e Ceren'e.
kongre meydanı, yani çarşının göbeği burası.
Gel attım.
Bütün konserleri, eğlenceleri buradan benim balkondan hem seyredeceğim hem sizlerle paylaşacağım.
Ondan mı açtın?
Açsana mobilini.
Yok yok. İnternetim yok. Her şey ne oluyor?
Ne oldu be?
Bak o kendi de gel kapıda açıyor.
Evet.
Hayırlısı artık. Diye diye hayırlı bir ev tuttuk.
Ha valla. Ben de elimde öyle.
Planları bırakalım.
Pimapenleri çok güzel evin.
Bir şey şarap at.
Niye?
Bir şey şarap at.
Öyle eski bir pimapen değil, öteki evim gibi değil pimapenler.
Şarap yeter de soğuk soğuk kolaya. Sen de.
Kolaya.
Ben şey kolay tabii ne bileyim.
Şarapçılardan.
Perdeleri yıkayacağız, yeniden takacağım. Yeniden perde diktirmeyeceğim buraya. Tam buna göre zaten güneşlikler.
Ha, bak.
Kendi tüllerimi takacağım hemen. Yani kullanabileceklerimi kullanacağım.
Hı?
Kullanamadıklarım eşyaları da ihtiyacı olanlara vereceğim.
Benim evim boyadılar.
Koltuklar.
Koyu olmasın?
Bilmiyorum işte bildiğim gri diyor. Bildiğim gri.
Çok açık da gri güzel.
Ev sahibi Allah razı olsun. Bize bıraktan dedi.
Çok koyu değil ama çok
Kime isterseniz ona verin.
Mavimsi gibi oluyor ilk başta.
mavimsi gibi oluyor. Ben kabul etmiyorum.
Rahmetlinin ruhuna gitsin.
Vallahi bilmiyorum mavinin ne kadar.
Burada bir teyze ölmüş, ev sahibinin annesi.
Ben de ne yapayım?
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ne diyelim.
Kız annem yanına telefonunu alsın.
Onun evini verdi yani. Eşimin arkadaşı oluyor.
Sen izinde misin?
Ben teyze akşam arkadaşlarla buluştum.
Yamaç horluyor.
E?
Yamaç horluyor.
Sabahleyin kalktım 6'da.
<laughs> Ayşem bu da ufak kız kardeşimin kızı.
Bir daha bir yattım ölmüş.
8'de ilk ayağı.
Yardıma geldiler teyzesine.
Uyandık. Mesut'a kalktım çok geç kaldım. Bir baktım saate 8. Öyle, öyle oldu yani.
Açsana şu şeyi ya çeksene.
Yoksa
Senin internet şifren şey mi?
Burada kapatalım. Daha ne videolar çekeceğiz. Bu eşyalar yerleşene kadar, badana olana kadar bol bol videolar. Bu cenneti sizinle birlikte yapacağım.
Reklam bilmem ne.
Yer aşamasını sizlerle paylaşacağım evimin.
Ay ben internet yok.
Bana afiyet olsun. Kahvem bitti. Yapar içersiniz. Sizlere de afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.